Türkü diyarında dil geldi söze, adın türkülerde kaldı Arguvan. Nüfusu düşürdün 2100'e, gelişmede geri kaldı Arguvan. Aşağıda yukarıda sürmenli, gidip gezmek lazım, bakıp görmeli. Ektir'de tanıdım garip Zeynel'i, Horumhan arkada kaldı Arguvan. Kalpız bağlarının şen geçer yazı, harman yeli eser değişmez hızı. Hacı en güzelin Arguvan ağzı, türkülere miras kaldı Arguvan. Unutma çavuşu, küser ekberi, kuşu da kimseden kalmaz ki geri. Tatkınık yatılı okulun yeri, gitmeyen sınıfta kaldı Arguvan. Asmacadan inin çiftliğe varın, kerpiç evler tarih oldu asarın. Korkarım betona dönmesin yarın, dededen oğula kaldı Arguvan. Kayanın dibinde kurulu musu, hak verdi güveçli yakın komşusu. Yürek taşın kaçmaz mı ki uykusu? Dereleri susuz kaldı Arguvan.
İsaköy'ün tarih oldu İsa'sı, sahipsiz kalmadı Abdal Musa'sı. Eski Çermik baraj, yürekte yası, mor hamam yerinde kaldı Arguvan. İçme suyuna hasret gider parçikan, Mamahar da öyle, bir de Narmikan. Kesirik yemyeşil, kuru omukan, her evde bir yaşlı kaldı Arguvan. Dolu kuyu derler uzun bir yazı, Mişedi yamaçta çal dertli sazı. Doydum yetim, maliyan içimde sızı. Kimi köy ağaçsız kaldı Arguvan. Gelmişiye sorun İmam Cafar'ı, Arakel vefalı bilirmiş yarı. Kara kapı derler ilk cemin varı, Karadaş gürgede kaldı Arguvan. Sultan katın kalmaz bozanda yetim. Karayükler bilir kadir kıymetin. İnançlarda saklı belki hikmetin. İşimiz Allah'a kaldı Arguvan. Mıneyik dededir apası öyle, kızıl uşağına var selam söyle. Şemsi belliden de bir haber eyle. Emmoğlu kadehte kaldı Arguvan.
Şam'ının düzünden en emirlere, yemyeşil bir vadidir aha bemere. Çayları besleyen bir dizi dere, şimdi suya hasret kaldı Arguvan. Mamısa Yeniköy unutmam sizi. Veysel Kabakçı'nın her köyde izi, belliklerin boynu bükük nergizi, viranede yetim kaldı Arguvan. Yolun kıyısında sessiz akören, Eymir'dir emekli sefasın süren, kutsal balıkları kızıktan öğren, gönlüm şu atmada kaldı Arguvan. Ovacığı yayla bildi kuruttaş, kada bela oldu yoluma yoldaş, kömürlükte okul göründü kardeş, okumanın adı kaldı Arguvan. Yiğitlik kadimdir Alkas uşağı, göğaç da kalmaz ondan aşağı. Göl dağına bakar göçer uşağı, uşakları öksüz kaldı Arguvan. Brik deresinde gir suyu boyla, şotik aşirettir her yanı yayla. Çakmakta çoban ol sürüyü hayla, Ergi su yamada kaldı Arguvan.
Türküler diyarı, çoktur ozanı, lokma yapar kaynadırlar kazanı. Aydını çok, okuyanı yazanı, birçoğu gurbette kaldı Arguvan. Kimi aşık olur dalar ummana, türküler karışır toza dumana. Ne aka doyuldu ne de amana. Irıza nerede kaldı Arguvan? Irıza nerede kaldı Arguvan?